Merhaba arkadaşlar. 3. sınıf kitap önerilerimin 4. videosunu çekiyorum. Birinci kitabım Kendini Aslan Sanan Şola. Burada gerçekten de kendini aslan sanan bir köpeğin hikayesini anlatıyor. Güzel bir kitaptı. Çok yazılı bir kitap değil. Akıcı, hemen bitirebileceğiniz bir kitap. İkinci kitabım Karaca ve Yürüyen Köşk. Burada Atatürk'ü ve Yürüyen Köşk'ü anlatıyor. Güzel bir kitaptı. Hemen bitirebileceğiniz bir kitap. Bir sonraki kitabım Dedemin Kurabiyeleri. Burada Samir adındaki bir çocuğun dedesiyle yaşadığı bir olayı anlatıyor. En arka sayfasında da bir tane kurabiye tarifi vermiş. Deneyebilirsiniz. <clears throat> Son iki kitabım da Abur Cubur Peşinde serisinden Çubuk Makarna Düğümü ve Halka Çörek Zinciri. İkisi de güzel, eğlenceli kitaplardı. Ama ben bu ikisi arasından Halka Çörek Zincirini daha çok beğendim. Bu kitapları okumanızı öneriyorum. Görüşürüz.